Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir pantolon kesmek istedim arkadaşlar. Çünkü e, bayağı bir yoğun istek geliyor arkadaşlar pantolon kalıbı için. Evet arkadaşlar, ben ölçülerimi aldım, hazırladım her zaman olduğu gibi. Kendi ölçülerime göre yapacağım. Siz de ölçülerinizi alın ve kendi ölçülerinizi bölün ve hazırlayın. Kumaşınız da hazırsa hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Evet, benim bel ölçüm yüz artı dört santim bolluk payı veriyorum. Ee, yüz dört oluyor. Bölü dörde bölüyorum, yirmi altı santim. Basen yüz on altı artı dört santim bolluk payı veriyorum. Ee, yüz yirmi santim dörde bölüyorum, otuz santim arkadaşlar basenimiz. Oturuş yüksekliğim yirmi sekiz, diz boyu altmış bir buçuk, tam boy yüz altı santim, yan boyum yüz santim. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi pratik olarak pantolonumuzu hazırlıyoruz. Her zaman olduğu gibi şöyle ben kumaşımın üzerine bir düz çizgi çekiyorum. Kumaşımı düzeltmek adına güvederimle. Şu şekilde. Ben beli lastikli yapacağım. Çünkü benim kumaşım e, likralı penye tarzı beli lastikli bir pantolona uygundur arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle kenardan bunu kağıt olarak da kabul edebilirsiniz. Kumaş da olarak kabul edebilirsiniz. Ben kumaşımın kenarından iki santim içeri giriyorum şu şekilde. Düz bir çizgi uzatıyorum aşağıya kadar. Kumaşımı iki kat katladım. Ve kenardan iki santimimi çizdim. İndim arkadaşlar. Evet, tepeden de düzeltmiştik arkadaşlar. Burası her zamanki gibi bir noktası. Öncelikle yapmamız gereken oturuş yüksekliği olan yirmi sekiz santimi iniyorum. Oturuş yüksekliğini nasıl ölçüyoruz arkadaşlar? Düz bir zemine oturuyoruz. Ee, belimizle oturduğumuz yerdeki aradaki mesafeye oturuş yüksekliği deniyor arkadaşlar. Ve pantolon kalıbı için bu kesinlikle lazımdır. Bu yirmi sekizi şöyle birkaç yerden işaretliyorum. Ve gövder cetvelimle çiziyorum arkadaşlar. Bakın.
Şöyle uzatıyorum. Çünkü bu oturuş yüksekliği çizgimizden ne yapacağız? Kalça bir bölü dört buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Benim kalça ölçüm bir bölü dört. Bolluk payıyla beraber otuz santim arkadaşlar. otuz santimi bu çizgi üzerinde çiziyorum. Yukarıdan da çiziyorum ve burayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Ve bu çizgi üzerinde A ölçümü bulacağım arkadaşlar. otuzu e, basen ölçüm bir bölü dört, otuz santim. otuz santimi tekrar dörde bölüyorum ve yedi buçuk santim olan A çıkıntı ölçüme, ön A ölçüme ulaşıyorum. yedi buçuğu buradan işaretliyorum. Buradan da işaretliyorum yedi buçuğu. Ve burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bakın çok iyi dinleyin, bu pantolon kalıbı aynı zamanda. Şurayı kapatıyorum ve burayı ölçüyorum. Ortasını buluyorum. on bir santim, yani beş buçuk. beş buçuktan bir çizgi atıyorum şöyle. Burayı da e, üçe bölüyorum beş santimi. Yani bir yaklaşık şöyle bir buçuk santimden geçecek şekilde ağımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, ağımızı isterseniz pratikte çizebilirsiniz. İsterseniz cetvelimizle de. E, belimiz, e, bel ölçüsünü yerleştirmiyorum arkadaşlar. Çünkü lastikli olacak ve kemerimizi de sonradan takacağız. Ve benim önceki videolarımda e, lastikli kemer nasıl takılır videom var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Buradan bir santim içeri giriyorum. Ve şu şekilde ağımı çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde ağımı, ön ağımı oluşturuyorum. Evet. Ön ağımız oluştu. Şurası düz gelecek arkadaşlar. Çok oyuntulu olmayacak. Şurası şöyle düz gelecek. Evet. Evet arkadaşlar, şu içerideki çizgiyi siliyorum. Sizi yanıltmasın. Şu dışarıdaki düz çizgiyi de siliyorum. Artık ona ihtiyacımız kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapmam gereken düz boy ipliği, yani ütü hattı ve pantolonumuzun paça ve diz ölçüsünü bulmamız için gereken ölçüyü bulacağız arkadaşlar. Evet, otuz santim e, Basen ölçümüzün dörtte biri artı yedi buçukta A ölçümüz otuz yedi buçuk, otuz yedi buçuk bir bölü iki. Yani buranın toplamı otuz yedi buçuk arkadaşlar. otuz yedi buçuk, otuz yedi nokta beş bölü iki eşittir on sekiz yetmiş beş. Şimdi ben on sekiz yetmiş beşi buradan şu şekilde işaret alacağım arkadaşlar. on sekiz yetmiş beş. Şöyle. Buradan da alacağım on sekiz yetmiş beş. yetmiş beş, on sekiz buçuk, on sekiz yetmiş beş. on sekiz yetmiş beş buradan da alıyorum. Buradan da alalım. Ve bunu düz çiziyoruz arkadaşlar. Düz boy ipliğimiz, ütü hattımız düz bir şekilde çiziyoruz. Pantolon boyumuzu, paça ölçümüzü ve diz ölçümüzü yerleştireceğiz arkadaşlar bu çizgi üzerinde. Evet. Şimdi ben pantolon boyumu şu şekilde yandan yüz santim istiyorum arkadaşlar. Evet. Bir dört santimde kıvırma payı alıyorum. Şu şekilde burayı kapatıyorum. Evet. Burayı kapattım. Şimdi burada diz boyumu alacağım arkadaşlar. Benim diz boyu ölçüm altmış bir buçuk. Evet, burası da diz boyumuz. Burası yan. Pardon, burası yan, evet. Burası düz boy ipliğimiz. Düz boy ipliği. Aynı zamanda da ütü hattı. Ütü hattı arkadaşlar. Ütü hattı düz boy ipliği. Paça genişliğinizi ne kadar yapmak istiyorsanız pantolonunuzun özelliğine kalmış bir şey arkadaşlar. Bakıyorum tam boy gözüküyor mu? Şöyle biraz daha alıyorum. Şu şekilde. Şimdi paça boyumuzu yerleştireceğimiz için orayı göstersin arkadaşlar. Evet. Ben e, dar paça istiyorum. Yani havuç paça olsun istiyorum arkadaşlar. Bunu o yüzden şöyle bir sekiz santimden sağa, sekiz santimden de sola işaretliyorum. Evet. Diz boyumu da sağa ve sola uzatıyorum.
Şu şekilde düz olacak şekilde çiziyorum. Evet, diz ölçümü de buraya yerleştiriyorum. Şöyle on santim yeterli benim dizim için. Şu şekilde. Bu ölçüler size kalmış arkadaşlar. Evet. Şimdi ön ağımı çiziyorum. Dize doğru ön ağımı çizdim. Aşağıya doğru da çiziyorum. Dizden aşağıya düz bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Burayı da çiziyorum. Ve yanımızı çizeceğiz arkadaşlar. Yanımızı çizmek için şöyle gövder cetvelimizi koyuyoruz. Bakıyorum orası gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Burayı iki aşamada çizeceğiz arkadaşlar. Gövder cetvelimizi şu şekilde koyup biraz içeri girdikten sonra cetvelimizi çeviriyoruz ve şu şekilde çizgimizi tamamlıyoruz. Pantolon çizgimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. İki aşamada çiziyoruz burayı. Gördüğünüz gibi şöyle biraz içeri de girebiliriz. Buradan da şu şekilde çevirip çiziyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön paçamız çıktı arkadaşlar. Ee, havuç paçada diyebiliriz bu kalıba biz. Evet. Ee, ön belimizi de bir santim şuradan bir buçuk santim aşağıya düşürüyoruz. Ve belimizi de çiziyoruz şu şekilde. Şu şekilde belimi de çiziyorum. Evet arkadaşlar, ön paçamız hazır. Ve ben buna bir santim dikiş payı vererek keseceğim arkadaşlar ön paçamızı. Evet, bir santim dikiş payı vererek kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pantolon kalıbımız çok kolay. Siz de kendi ölçülerinizi alıp kendi ölçülerinize göre kesip dikebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yandan da bir santim overlock payımızı veriyoruz. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, havuç paça kalıbı isteyen arkadaşlarımıza umarım yardımcı olur. Ama dikişini yapamayacağız tabii ki. Sadece kesimini göstereceğim arkadaşlar. Dikiş yapınca uzun sürüyor. Belki de yaparız, bilemiyorum şu an için. Evet arkadaşlar, bu havuç paça pantolonumuzun ön paçası. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir kalıp oldu arkadaşlar ve çok pratik, kolay. Şimdi ben bunun arkamız için kumaşımı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arka paçamızı çizeceğiz. Arka paçamızı çizmek için ön paçamızı bu şekilde yerleştirdik, düz boy ipliğine dikkat ederek. Ve paçadan iki santim dışarıya çıktık paçalarımızdan. Şu şekilde çiziyoruz. Ve iki, iki santim buradan, iki buradan, dizden de iki santim. Dizi de çiziyoruz. Dizlerden de iki santim. Ee, yandan iki santim. Yan belimizden ise üç santim çıkıyoruz ve buraları birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, yani pantolonumuzun ön kalıbı çıktı mı pantolonumuz çıkmış demektir arkadaşlar. Evet, bakın şu şekilde çiziyorum. Dikiş payı vermeyeceğiz çünkü ön bedenimize dikiş payımızı vermiştik. Burayı da gövde cetvelimizi şey, rigamızla çiziyoruz. Önce şöyle biraz geliyoruz ve çevirerek burayı da birleştiriyoruz. Evet. Kavisimizi vererek burayı da çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arka ağımızı birleştirmek için yapmamız gereken işlemler var arkadaşlar. Ön ağımızı ölçüyoruz şöyle. otuz altı santim geliyor. otuz altı santim bir santim eksiğini şu şekilde bir yay çiziyorum arkadaşlar. otuz altı bir eksiği otuz beş santim şu şekilde bir yay çiziyorum. Evet, yayımızı tamamladık. Ve şuradan da ön ağımızı ölçüyoruz. Ön ağımıza göre de bir yay çiziyoruz buradan. Şu şekilde. Şöyle bir yay da buradan çiziyoruz. Bu da arka ağımızı bulmak için. Evet arkadaşlar. Yani kısacası anlayacağınız, ön ağdan bir santim aşağıya iniyoruz. Ön ağa kadar buradan çıkıyoruz ve Şu şekilde bu burayı çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle burayı çiziyoruz. Arka ağımızı oluşturmak için. Bunun tam ortasını buluyoruz. Ve bir santim içeri giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir santim içeri girerek tekrardan çiziyoruz arka paçamızı. Şu şekilde. Burayla birleştiriyoruz. Evet. Şimdi bizim arka ağımız ve ön yandan şöyle üç santim yukarı çıkıyorum. Pardon, yanlışlık oldu arkadaşlar. Burada hata yaptık. Ön ağdan şu şekilde üç santim yukarı çıkıyorum. Arka ağımız yüksek olacak ya arkadaşlar. Bakın benim gibi karıştırmayın siz de. Ağımızdan üç santim yukarı çıkarak şöyle bir santim içeri girerek bir işaret alıyorum. Şu yana cetvelimi düz koyuyorum şu şekilde. üç santim çıktığım yerle burayı birleştiriyorum. Evet. Şimdi ağımızı oluşturmak için arkadaşlar bakın önümüzü kaldırıyoruz ve şu şekilde ağımızı çiziyoruz. Yani bunu göz kararı da çizebiliriz. Ben şöyle göz kararı gözüme hoş gelebilecek şekilde arka ağımı çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde şöyle içeri bir santim girerek çizdim arka ağımı. Evet, gördüğünüz gibi arka kalıbımız da çıktı arkadaşlar. Ütü hattını işaretliyorum. Şu şekilde. Yani ütü hattı bize lazım olacağı için şuradan şöyle düz çiziyorum. Siz de çizebilirsiniz bunu bu şekilde ütü hattınızı arkaya geçirmek için. Evet arkadaşlar, havuç paça pantolonumuz kalıbı çıktı. Kesimi de tamamlanmak üzere arkadaşlar. Evet. Şimdi ön pantolonumuzu kaldırıyoruz. Ön paçamızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Ve arka kalıbımız ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi. Dikiş payı vermeden çizgilerden kesiyorum arkadaşlar. Çünkü ön kalıpta dikiş payımızı vermiştik. Bu kadar kolay ve basit arkadaşlar.
Tabii bu diz, e, dizlerdeki yerlere de çıt atıyoruz. Dikerken bize yardımcı olsun diye. Arka ağımı kesiyorum. Pratik çok kolay. Havuç paça pantolon kalıbımız çıktı ve kesimimizi de tamamladık arkadaşlar. Siz isterseniz paçanızı kendi isteğinize göre daha da dar yapabilirsiniz. Daha da geniş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın bu arka pantolonumuz. Bu da ön pantolonumuz, ön ağımız. Dikişlerimiz nasıl olacak arkadaşlar? Dikişlerimiz önce arka ağ, sonra ön ağı dikeceğiz. Daha sonra birleştireceğiz. Bacak aralarını dikeceğiz, yanımızı dikeceğiz ve belimizi ölçeceğiz. Belimize on bir santimlik bir kemer için kumaş keseceğiz ve lastiğimizi içine koyup dikeceğiz arkadaşlar. Bu o, havuç paça pantolonumun kesim aşaması, kalıbı, kesimi bu kadardı arkadaşlar. Dikiş videosunda bir ayrı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.